on üç Nisan bin dokuz yüz yetmiş. Apollo on üç görevi, Amerika'nın Ay'a yapacağı üçüncü iniş için yola çıkalı henüz elli altı saat olmuştu. Jim Lovell, Jack Swigert ve Fred Hais'den oluşan mürettebat, dünyadan yaklaşık üç yüz yirmi bir bin kilometre uzaktaydı. Uzayın sessizliğinde her şey planlandığı gibi gidiyordu. Ta ki bir anda gemi metalin içinden gelen o boğuk sarsıntı sesiyle yankılanana kadar. Oksijen tankı patlamıştı. Işıltılı kontrol panelleri birer birer sönmeye başladı. Güç sistemleri devre dışı kaldı. Ve o anda astronot James Lovell'ın Houston'a gönderdiği o soğukkanlı ama tarihe kazınan mesaj geldi.
Can say again, please. Uh, Houston, we've had a problem.
Artık bu bir ay görevi değildi. Bu, üç insanın uzayın ortasında hayatta kalma mücadelesiydi. Aracın ay modülü Aquaris bir can kurtaran sandalı olarak kullanılmak zorundaydı. Dondurucu soğuk, tükenmekte olan oksijen, artan karbondioksit seviyesi. Her dakika ölüm biraz daha yaklaşıyordu. Ancak NASA ve ekip uzay tarihinin en inanılmaz kurtarma operasyonlarından birini gerçekleştirdi. Ayın yer çekimini adeta bir sapan gibi kullanarak hasar görmüş bir uzay aracını yüz binlerce kilometre öteden dünyaya geri döndürmeyi başardılar. Apollo on üç Ay'a inemedi ama uzay tarihinin en büyük başarısız başarısı olarak kayıtlara geçti. Peki bu felaketi sadece uzay boşluğunda değil de Güneş sistemindeki gezegenlerin üzerinde yaşasaydın? Merkür'ün kavurucu sıcağında, Venüs'ün ezici atmosferinde ya da Jüpiter'in devasa gaz fırtınalarının ortasında ne kadar dayanabilirdin? Şimdi insan vücudunun sınırlarını ve evrenin en acımasız yüzünü keşfetme vakti. Farklı gezegenlerde insan gerçekten de nasıl ölürdü? Merkür. Güneş'e en yakın, aynı zamanda Güneş sisteminin en küçük gezegeni. Burada kaderin hangi tarafa indiğine bağlı. Çünkü bu gezegenin gündüzüyle gecesi iki farklı dünya gibi. Atmosfer neredeyse yok. Bu yüzden ısı bir yerden bir yere taşınamıyor. Geceleri sıcaklık eksi yüz yetmiş dereceye kadar düşerken gündüzleri dört yüz otuz dereceye kadar fırlıyor. Eğer şanslıysan ve karanlık tarafa indiysen ultra koruyucu termal yalıtımlı bir giysiyle kısa bir yürüyüş yapabilirsin belki. Ay'a benzeyen kraterlerle kaplı gri bir arazide buz gibi bir zeminde yürüdüğünü hayal et.
Ama biraz daha romantikleşip güneşin doğuşunu beklemek, işte bu yapacağın en ölümcül hata olurdu. Çünkü burada güneş dünyadakinden üç kat daha büyük ve neredeyse kör edici bir beyazlıkta parlar. İlk ışıklar ufku aydınlatmaya başladığında yüzey bir anda ısınır. Güvenli bölgeniz inanılmaz bir hızla cehennem fırınına dönüşmeye başlar. En gelişmiş soğutma sistemleriniz bile bu kavurucu sıcaklığa karşı uzun süre direnemez ve iç sıcaklığınız hızla tehlikeli seviyelere ulaşır. Sensörler alarm verir. Sistemler tek tek devre dışı kalır. Daha da kötüsü, güneş bir kez doğdu mu bir sonraki gece ancak elli sekiz dünya günü sonra gelir. Neyse ki bu süreyi beklemene gerek kalmayacak. Ayrıca tek sorun sıcaklıkta değil, radyasyon. Giysiniz buna dayanıklı olsa bile güneşten gelen yoğun solar radyasyon dakikalar içinde giysinizin zırhını delmeye başlardı. Artık içeriden gelen yanma hissi ve dışarıdan gelen radyasyon arasında sıkışmış durumdasın. Kısa süre sonra iç organlarınız ölümcül dozlarda radyasyon alır ve iflas etmeye başlardı. Bilincin bulanır, görüşün titrer ve en sonunda sessizce, yavaşça yere düşerdin. Burada hayatta kalabildiğin süre yaklaşık on beş dakika. Venüs. Burası uzaktan bakıldığında altın gibi parlayan bir gezegen. Ama bu parıltının altında metalin bile eridiği bir dünya saklı. Etrafına baktığında ilk fark ettiğin şey aslında hiçbir şeyin net görünmediği olurdu. Gökyüzü kalın karbondioksit ve zehirli sülfürik asit bulutlarıyla kaplı. Manzara yoğun, sarı turuncu bir loşluğa bürünmüş. Güneş ışığı buraya zar zor sızdığı için gezegen kalıcı bir alacakaranlıkta yüzüyor. Gördüğünüz tek şey volkanik kayalar ve çatlaklardan ibaret çorak bir cehennem ovası. Her adımında yumuşak zemin sanki seni içine çekiyormuş gibi hissettiriyor. Üzerindeki giysi adeta zırhlı bir mini denizaltı gibi. Titanyum ve karbon kompozit plakalarla güçlendirilmiş. Çünkü burada atmosfer basıncı dünyadakinden doksan kat daha fazla. Yani okyanusların dokuz yüz metre derinliğindeymişsin gibi bir baskı. Giysinde ufacık bir çatlak bile olsa anında ezileceksin. Ama bitmedi. Bu inanılmaz basıncın üstüne bir de dört yüz yetmiş derece civarındaki yüzey sıcaklığı ekleniyor. Kurşun, kalay, hatta çinko bile burada sıvı halde akıyor. Bu kavurucu ısı Venüs'ün atmosferinin yarattığı kontrolden çıkmış bir sera etkisinin sonucu. Gezegen adeta kozmik bir düdüklü tencere gibi davranıyor. Isıyı içine hapsediyor ve asla dışarı bırakmıyor. Giysin beş yüz dereceye kadar dayanıklı, silikon karbürden yapılmış çok katmanlı bir termal kalkanla korunuyor. İçinde ise ısıyı sürekli olarak emip buharlaştıran özel bir soğutma sistemi canınız pahasına çalışıyor.
Venera on üç sondası bin dokuz yüz seksen ikide buraya indiğinde sadece yüz yirmi yedi dakika dayanabilmişti. O metal dev bile sonunda eriyip çöktü. Senin giysin onun çok daha gelişmiş bir versiyonu. Ama bu bile sonsuza kadar koruyamaz. Zorlanarak da olsa bu kavurucu kayalık arazide ilerlemeye çalışıyorsun. Dışarıdaki zehirli sülfürik asit bulutları kimyasal dirençli tantalyum ve altın kaplamalı giysine sürekli saldırıyor. Etrafındaki karbondioksit doksan bar basınçta süperkritik bir akışkan halinde. Artık ne tamamen gaz ne de sıvı. Etrafını saran bu yoğun, neredeyse görünmez cehennem her an her şeyi ezip yok edebilecek kadar güçlü. Soğutma sistemin bu kesintisiz aşırı sıcaklığa daha fazla dayanamaz ve ilk iflas eden kısım olur. Vizöründeki uyarı göstergeleri hızla artarken giysin içeriden fırın gibi ısınmaya başlar. Saklanacak, gölgelenecek tek bir yer bile yok. Anında sıcak çarpması başlar. Bilincini kaybetmenle ölümün arasında geçen süre sadece bir dakika. Tam o anlarda giysinin titanyum plakalarına saldıran ezici basınç ve agresif sülfürik asit korumayı son darbeyle parçalamaya başlar. Yapı ısınıp çatlar ve Venüs'ün cehennem koşulları altında nihayetinde giysi çöker. Bu acımasız gezegende hayatta kalma süren yalnızca yirmi dakikaydı. Bu süre bile insan yapımı bir aracın başarısının limitlerini gösteriyor. Mars. NASA'nın Curiosity aracının iniş yaptığı bölgeye yaklaşıyorsun. Uzakta pas rengi dağlar kızıl bir sisin içinde kayboluyor. Manzara bir yanıyla tanıdık. Sanki dünyadaki çöl bir vadiye benziyor. Ama aynı zamanda her şey ürkütücü biçimde yabancı. Gökyüzü soluk turuncu bir renge sahip. Güneş bile burada biraz donuk parlıyor. Sanki enerjisini bu toz bulutlarına kaptırmış gibi. Ama şanslısın. Bugün Mars'ta sıcak bir yaz günü. Ekvator bölgesindesin ve sıcaklık neredeyse yirmi dereceye kadar çıkmış durumda. Evet, dışarısı nispeten ılık. Ama kendini hemen evindeymiş gibi hissetme. Çünkü güneş battığında sıcaklıklar hızla eksi yetmiş dereceye düşecek. Termal korumanız bu ani düşüşe karşı her an hazır olmalı. Ağır giysine rağmen yürümek şaşırtıcı biçimde kolay geliyor. Çünkü Mars'ın yerçekimi dünyanınkinin yalnızca üçte biri kadar. Her adımında hafifçe sıçrıyorsun. Neredeyse rüyadaymışsın gibi. Kızıl gezegende ciddi bir sorun yaşamadan saatler geçirdin. Ama görünüşe aldanma. Burada ne kadar uzun süre kalırsan görünmez tehditler sağlığını o kadar yavaş ve sessizce zayıflatır.
Mars'ın atmosferi o kadar ince ki seni güneşten gelen radyasyonun neredeyse hiçbirine karşı korumuyor. Burada radyasyon seviyesi dünyadakinin yaklaşık yirmi katı. Yani dışarıda geçirdiğin her saniye vücudunda mikroskobik hasarlar bırakıyor. Neyse ki kıyafetin kevlar ve polietilen katmanlarla güçlendirilmiş. Şimdilik seni koruyor. Ama unutma, zaman işlemeye devam ediyor. Saatler geçtikçe düşük yer çekimi ve yoğun radyasyon vücuduna yavaş yavaş zarar vermeye devam eder. Kas dokuların zayıflar, dolaşım sistemin yavaşlar. Beynin bile bu ortamın etkisini hissetmeye başlardı. Yaklaşık on saat sonra oksijen rezervin azalır, başın döner ve giysindeki uyarı ışıkları yanıp sönmeye başlardı. Kısa bir süre sonra beynine giden sinyaller karışmaya başlar. Baş dönmesi yerini dayanılmaz bir mide bulantısına bırakır. Güçlü bir kardiyovasküler şok yaşarsın ve daha fazla dayanamayarak kızıl gezegenin tozlu yüzeyine yığılırsın. Jüpiter. Güneş sisteminin devi. Ama bu dev güzelliğiyle değil, atmosferindeki ölümcül ortamıyla ünlü. Katı bir yüzeyi yok. Buraya ulaşmak bir anlamda intihar görevi gibi. Daha yaklaşırken bile üzerindeki tüm sistemler alarm verir. Çünkü Jüpiter'in çevresinde Güneş sisteminin herhangi bir yerinden binlerce kat daha güçlü bir radyasyon cehennemi var. Bu ölümcül enerji gezegenin on sekiz bin kat daha güçlü olan manyetik alanı sayesinde etrafa saçılıyor. Ama senin kıyafetin adeta bir çeşit titanyum zırh. Kalın plakalar ve yalıtım katmanları seni koruyor. En azından bir süreliğine. Yine de neyle karşılaşacağını biliyorsun. bin dokuz yüz doksan beşte NASA'nın Galileo sondası Jüpiter'in atmosferine dalmıştı. Sadece elli sekiz dakika dayanabilmişti. Ve ardından basınçla birlikte sessizce ezildi. Şimdi sıra sende. Dalış başlıyor. İlk katmanda yüzeyin yaklaşık yirmi kilometre üzerinde amonyak bulutları var. Burası eksi yüz derece civarında. Gökyüzü koyu turuncu. Şimşeklerin mavi pırıltısı bulutların arasında yankılanıyor. Kıyafetin şimdilik seni koruyor. Ama aşağıya indikçe her şey değişecek. Düşmeye devam ettikçe sıcaklık hızla artar, basınç yükselir ve ardından o meşhur Jüpiter rüzgarları. Saatte altı yüz kilometreye varan devasa fırtınalar seni bekliyor. Bir anda kontrolünü kaybedersin. Vücudun G kuvvetine dayanamayacak kadar zayıf. Kan damarların basınçla genişler, gözlerin kararır. Sadece birkaç saniye içinde bilincin kaybolurdu. Ama aslında kıyafetin hala sağlam. Rüzgarlar seni savururken bile parçalanmıyor. Bilinçsiz bedenin yavaşça aşağı inmeye devam ediyor. Her kilometrede sıcaklık yüzlerce derece artıyor. Basınç üzerindeki çelik gibi güçlü tabakaları bükmeye başlıyor. Ve tabii senin hikayende havada savrulurken son buluyor. Hayatta kalabildiğin süre yaklaşık üç dakika.
Satürn. Güneş sisteminin en büyüleyici ama bir o kadar da ulaşılmaz gezegeni. O devasa halkalarıyla uzaktan huzurlu görünür. Ama yaklaştığında anlarsın ki burası bir ölüm fırtınasının kalbi. Tıpkı Jüpiter gibi Satürn'ün de gerçek bir yüzeyi yok. Yine de sen risk alıp dalışa geçiyorsun. Atmosferin en üst katmanına girerken seni karşılayan ilk şey auroralar olurdu. Dünyanın kutuplarında gördüğün o dans eden ışıklara benzer. Ama çok daha büyüleyici, çok daha vahşi. Aşağıya indikçe sıcaklık düşer, rüzgarlar güçlenir ve artık saniyede dört yüz metre hızla giden kasırgalar devreye girer. Yani neredeyse saatte bin dört yüz kırk kilometre hızla esen rüzgarlar seni bir yaprak gibi savurur. Giysin çatırdamaya başlar ve titreşimi her kemik hücrende hissedebilirdin. Satürn'ün o altın sarısı görünümünü veren şey çevrendeki amonyak kristalleri. Ama bu güzellik aynı zamanda çok fazla ölümcül. Kıyafetindeki en ufak bir sızıntı bile anında sonun olurdu. Derinlere inmeye devam ettikçe etrafındaki şey artık hava olmaktan çıkar. Hidrojen ve helyum öyle sıkışmıştır ki atmosfer sıvılaşmaya başlar. Ve sen bir gaz devinin iç tabakalarına doğru düşmeye devam edersin. Sıcaklık eksi iki yüz derece civarına kadar düşer. Kıyafetinin dışı saniyeler içinde buzla kaplanırdı. Elektronikler tek tek donar, ekranlar karanlığa gömülür ve oksijen pompaları giderek yavaşlardı. Kaskının içi nefesinin buğusuyla dolarken parmaklarındaki hissin birer birer kaybolduğunu fark ederdin. Ciğerlerin hava için çırpınırken son bir refleksle başını kaldırıp vizörünün hemen ötesindeki Satürn'ün görkemli halkalarına bakabilirdin. Sessiz, soğuk ama büyüleyici bir manzara. Bir anlığına her şey dururdu. Sonra karanlık ağır ağır çökerken Satürn seni sessizce içine alırdı. Hayatta kalma süren yaklaşık beş dakika. Uranüs. Güneşten uzak, buz mavisi bir sessizlik denizi gibi duruyor karşında. Ama hemen aldanma. O sakin görüntüsünün altında ölümcül bir fırtına var. Bu gaz devine daldığın anda dışarıdaki atmosfer hızla yoğunlaşmaya başlar. Rüzgarlar saniyede iki yüz metreye, yani saatte yedi yüz ila sekiz yüz kilometreye ulaşır. Giysinin içindeki göstergeler kırmızıya dönerken kontrolünü tamamen kaybederdin. Ve sonra soğuk başlar. Burası Güneş sisteminin en soğuk gezegeni. Yaklaşık eksi iki yüz yirmi derecenin altına iner. Hava bile neredeyse donar. Giysinin dış katmanları çatlamaya, eklemlerindeki metal kısımlar kırılmaya başlardı. Nefesin bile anında buhar olup kristalleşirdi. Sanki ciğerlerinden çıkan hava bile buz kesiyor gibi. Vücudun giderek yavaşlar ve kalp atışların seyrekleşirdi. Düşüş devam ederken karanlık seni yavaşça sarardı.
Uranüs'ün o dingin soluk mavi yüzeyi uzaktan huzurlu görünür. Ama senin için bu sessiz bir sonun rengi. Burada hayatta kalma süren ortalama üç dakikaydı. Neptün. Güneş sisteminin sınırına yaklaşıyorsun. Buraya şimdiye kadar sadece bir uzay aracı, yani Voyager iki bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ulaşabilmişti. O günden beri bu mavi dev hala gizemini koruyor. Atmosferine girdiğin anda seni eksi iki yüz on dört dereceyi aşan bir soğuk bekler. Hidrojen, helyum ve metanla dolu bu devasa katmanlar arasında Güneş sisteminin en şiddetli rüzgarları eser. Hızları saatte iki bin yüz kilometreyi bulabiliyor. Yani ses hızının neredeyse beş katı. Bu rüzgarlar seni saniyeler içinde savururdu. Kıyafetin seni korusa bile ne tarafa dönük olduğunu bile anlayamazdın. Gözünün önündeki her şey mavi bir girdaba dönüşürdü. Kıyafetin çığlık atan rüzgarlarla titreşir, göstergeler birbiri ardına uyarı verirdi. Yalnızca birkaç dakika sonra soğuk ve basınç dayanılmaz bir hal alır, kıyafetinin iç camı buğulanır, metal kısımlar soğuğun ve rüzgarın etkisiyle parçalanmaya başlardı. Neptün'ün karanlık atmosferinde ölüm sessizliği rüzgarın uğultusuna karışırdı. Hayatta kalma süren yaklaşık iki dakikaydı. Plüton. Artık Güneş gökyüzünde sadece parlak bir yıldız gibi görünüyor. Işığının bu uzaklığa ulaşması beş saatten fazla sürüyor. Yüzeye indiğinde karşında sessiz bir karanlık ve gri beyaz buz tepeleri uzanıyor. Yer çekimi hafif, neredeyse aydaki kadar. Bu yüzden ağır kıyafetinle bile yürümek çok kolay. Ama bu bir avantaj değil. Çünkü etrafındaki hava eksi iki yüz otuz derece civarında. O kadar soğuk ki atmosferindeki gazlar bile zaman zaman donar ve kar taneleri gibi yavaşça yüzeye çöker. İlk dakikalarda kıyafetin seni korurdu. Ama bu soğuklukta metal bile cam gibi kırılgan hale gelir. Kısa süre sonra eklemlerde çatlamalar duyulur. Kıyafetindeki en küçük yırtık bile yeterlidir. O an soğuk bıçak gibi içeri sızar ve hücrelerinin birer birer donup kesilmeye başladığını hissedersin. Nefesin donar, kasların kilitlenir, kalbin birkaç saniye içinde dururdu. Plüton'da dayanabildiğin süre yaklaşık sekiz dakika.